Chelsea kariyerinin yeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Bugün Newcastle United maçıyla başlayacağız. Hemen ben bu maçı önemli anlarda oynayacağım. Saint James Park'ta bu sene gerçek hayatta çok iyi giden bir Newcastle, bu sene Şampiyonlar Ligi potasında olan bir Newcastle'la oynayacağız. Ee, şu anda üç maçta beş puanız. Önceki bölümde Wolverhampton ve West Ham'a karşı beraberlikler aldık ama Crystal Palace'ı kendi evimizde dört sıfır gibi ezici bir skorla yendik. Ve şu anda da o averajımız dört. Yani güzel bir konumdayız averaj olarak. O averaja ileride ihtiyacımız olacak. Ve ilk hücum bizden dakika yirmi sekiz, Enzo alır almaz kaybetti. Şimdi Newcastle kontrata. Thuram, Koulibaly tertemiz. Eder Militao da kaldı top. Şimdi penaltı. Çok güzel. Kai Havertz'le penaltı kullanacağız. Hiç riske falan girmeyeceğim. Havertz. Dubravka kurtardı. Panenka deneyecektim de riske girmeyeyim dedim. Keşke deneseymişim. Şimdi uzun bir top. Rafael Leao'nun önüne. Leao. Leao vurdu Dubra, Dubravka. Şimdi ikinci devreye geçtik. N'Golo Kante ile hücumdayız. Yalnız maç hani sıkıcı bir maç olarak geçiyor herhalde. altmış dördüncü dakika üçüncü hücumumuzu üçüncü hücumun dakikası Sterling orta, Havertz gol. Kai Havertz attı bir sıfır. Şimdi Newcastle bir kontratağa çıkacak. Joelinton karşıladık. Tekrar onlarda. Isak. Alexander Isak. Isak Oblak. Evet. Pozisyonlar sonradan gelmeye başlıyor. altmış dörde kadar üç pozisyon olan maçta yetmişli dakikalarda iki pozisyon oldu ve bir sıfır gibi çok rahat bir skorla Newcastle deplasmanından galibiyetle ayrılıyoruz. Yeterli. Hani Newcastle gibi bir takıma karşı bir sıfır yeterli bir skor. Hani gene önemli anlar odaklı oynayacağım için. Şimdi Fenerbahçe kariyerini hatırladım. Ay, İstanbulspor'a falan gol atamıyordum. Gerçek hayatta beş attığımız takıma İstanbulspor'a gol atamıyordum.
O yüzden Chelsea ile Newcastle'a karşı deplasmanda bir sıfır çok makul, önemli alan anlarda. Şimdi Milan deplasmanıyla Şampiyonlar Ligi'ne başlayacağız. Grubumuz bildiğiniz gibi Milan, Salzburg, Dinamo Zagreb. Bu sene hedef Şampiyonlar Ligi, lig ve kupaları almak. Yani fulllemek gerek, belki de bir sezon olacak. O yüzden burada Pulisic rakipte ilk on bir. Kadromuz böyle, hiçbir eksik yok. Ben hemen maça geçiyorum. Milan Pulisic ilk on biri oynatıyor. Asensio'yu sağ açığa almış. Onlar da kadroyu biraz yenilemişler. Serie A şampiyonu olan kadroya göre. Gerçi Kjaer, Tomori gibi isimler gene duruyor. Simon Kjaer'le de rakip olacağız. Kjaer de bizim oyuncumuzu biliyorsunuz. Şimdi Marco Asensio görüntülerde. Bu stada en son bu stada en son deplasmana geldiğimde Fenerbahçe kariyerinde Inter'le oynuyorduk. Gruptan çıkmak için son maçtı ve İtalya'da iki sıfır mıydı, üç sıfır mıydı? Çok net bir skorla e, galibiyete ulaşmıştık. Şimdi Chelsea ile geliyoruz deplasmana. Bakalım neler yapacağız. Milan karşısında Simon Kjaer görüntüde. Çok yakından tanıdığım bir oyuncu. İki sene aynı takımda beraber çalıştık Kjaer'le, biliyorsunuz önceki kariyerde. Bakalım bugün o ne yapacak? Correa'yı da almışlar. Angel Correa ve maç başladı. Haydi bakalım. Şu anda iki maçtır kazanıyoruz. Takım yavaş yavaş birbiriyle oynamaya alışıyor. Bu maç bir çıkış maçı olsun aynı zamanda. Chilwell, Leao, Kai Havertz, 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 Lautaro Martinez bir sıfır daha ilk dakika. İlk hücumda golü bulduk. Abi Wolverhampton'a karşı niye böyle oynamadınız? Gerçi ama benim takımlarımda hep öyle yani sezonun ilk bir iki maç kötü başlarlar. Hani altıncı yedinci haftadan sonra durdurulamaz bir güce dönüşür.
Sterling. Savunma Tomori. Ballo-Toure. Correa. Brahim. Bennacer hayır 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 çok zayıf vurdu. Jan Oblak. Reece James, N'Golo Kante. Nah. Brahim. Asensio. Chilwell. Hoca. Hoca. Heh, şöyle ver faulümü. Asensio'ya kart yok mu? Yokmuş. Koulibaly. Enzo. Leo. Ah, Sterling'i yerden paslarla bulmayı denedim. Plan istediğim gibi gitmedi. Bennacer. Uzaklaştırdık. Havertz. Havertz. Kai Havertz. Daraç'ı kaybetti. Tomori'nin müdahalesi var. Tomori de eski bir Chelsea oyuncusu. Enzo Fernandez, Lautaro Martinez bu arada. Daraç'ı Mike'dan. Mike'dan iyi pozisyon aldı. Havertz. Sterling'e gelmedi. N'Golo Kante helal olsun. O boyuyla kafayı aldı Asensio'dan. Brahim. Asensio. Eder Militao. Ben Chilwell. Chilwell Tonali'nin ayağına veriyorsun ama ya. Yani adamın direkt ayağına top veriyorsun. Correa. Brahim. Militao. Eder Militao tertemiz aldı ama kaybetti. Şimdi Tonali. Brahim şut. Koulibaly. N'Golo Kante. Kante şimdi uzun oynadı. Sterling tutamadı. Raheem Sterling topu oyun alanının içinde tutamıyor. Tomori. Militao. N'Golo. Eder Militao. Militao kendi gidiyor. Eder Militao vurdu Maignan. Eder Militao savunmadan geldi. Tek başına hücuma kalktı ama Maignan. Militao. Uzaklardan da bir vuruş. Zaten zayıf bir vuruşta savunma. İşte Militao'dan e, beklediğimiz yani Takımın e, iyi oynamasını sağlayan bir oyuncu. Lautaro Martinez şimdi Enzo Fernandez vurdu Maignan. Havertz alamıyor. O da dakikalarda hemen kırk bir olmuş. dört dakika olunca hızlı geçiyor. Orta Pulisic. Yani öne orta deniyorum. Ama bunu iyi engellediler. Enzo. Enzo vurdu Maignan. Bu sefer e, öne orta açmaktan bak gene öne açtı. Yani Havertz'in Sterling'i açtı. Sterling'in de içeriye kafayla e, oynadığı bir orta planı tutmadı. Bu plan Militao ilk devre bitiyor. bir sıfır üstünlüğümüz var. Çok güzel. Çok iyiyiz. Ee, böyle devam edeceğim. Bozmayacağım kadroyu. Yani kadroyu şu anda çok bozma taraftar değilim. Kadronun biraz da birbirine oynamaya alışması lazım. Çünkü ilk on bir olarak bu kadroyu düşünüyorum. Marco Asensio. Asensio vurdu top. Ee, dışarıda. Jan Oblak. Reece James. Lan Militao ne yaptın? Koulibaly foul yaptı. Kart çıkmadı. Güzel. Tonel atladı. Asensio vurdu. Jan Oblak için rahat bir top. Eder Militao. James. Raheem Sterling. Sterling gidiyor. Sterling bir orta. Martinez vurdu iki. Martinez vurdu iki. Lautaro Martinez. Lautaro Martinez işte bu takıma neden geldiğini gösteriyor. Lautaro Martinez yani yüz milyon euro bonservis artı Romelu Lukaku verdim. Oyun bana F verdi görüşme reytinginden. Bakın A, B, C, D, E, F harfleri var. En kötüyü verdi. Çok kötü transferden de. Medyada bu adam balon transferi olur. Chelsea'ye hiç uyan bir adam değil dediler. Ve Lautaro Martinez. üç maçta beş gol oldu Lautaro. Ama şu sıkıntıya da bir çözüm bulmamız lazım. Bir tek Kai Havertz ve Lautaro Martinez golle atıyor. O sıkıntıya çözüm bulmak çok önemli.
Havertz'in iki, Lautaro'nun beş golü var. Ve dediğim gibi daha gol atabilen biri yok. Hazırlık turnuvalarında vardır da resmi maçlar önemli. Chilwell, Lautaro, Lautaro, Leo gir içeri. Rafael Leao vurdu Maignan. Kalidou Koulibaly, N'Golo. Şimdi Enzo. Enzo Fernandez. Zayıf bir vuruş. Reece James topu aldı. Reece James gidiyor. James and Sterling. Sterling orta. Rafael Leao savunma. Correa. Hayır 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 şey yok. Şey yok. Son adam değildi. Son adam değildi, o yüzden kaydım. Hakem kırmızı verirsen. Kırmızı verirsen. Ya son adam değildi. Abi son adam değildi o ya. Son adam değildi o, gördüm. Gördüm. Bir dakika. Chilwell son adam falan değildi. Burada Correa son adam değildi abi. Gördüm ben. Dur bak. Dur yörünge değil ha. Dur dur yörünge. Yörünge kamerasına gel. Tele yörünge, tamam mı? Şöyle dur, yörünge de değil. Geniş takip de değil. Takip. Yayına gel, yayına. Bak ben bak savunmada adam önde. Reece James önünde. Ben burada kayıyorum. Abi Reece James daha önde değil mi? Uzaktan öyle gözükmüş. Reece James ile Correa arasında mesafe var. Ya o kadar gereksiz oldu ki şimdi bir tane iyi oynayan oyuncuyu çıkartacağız. Azpilicueta sol bek oynayacak. Sterling'i çıkar. Havertz'i sağ açık yap. Havertz'i sağ açık olarak da kullanmıştım. İş yapabiliyor. Azpilicueta'yı sol bek. Hatta Azpilicueta değil, Koulibaly'yi sol bek yap. Neden? Çünkü Azpilicueta altmış dört koşuyor. Hatta dur, Militao'yu sol bek yap. Aspi'nin sol bek geçmişi var. Aspi sol stoper oynasın. Mount, Zakaria, Felix.
Ya var ya. Brahim De Ketelaere değişikliği. Chilwell kırmızı yedi. O kadar kötü bir dakikada yedi ki. yirmi dakika iki tane gol bulmaları için çok yeterli. Şimdi bir de biz bir aptallık etmeyelim. Havertz. Lautaro Martinez. Top dışarıda. Sterling. Bir dakika lan, Azpilicueta girmedi oyuna. Allah Allah. E ben kadroyu ayar- ayarladım. Bu kadro niye olmadı? Ha, oyun çıkınca, oyundan çıkınca olacak. Herhalde. Yani top oyun alanından çıktıktan sonra. Evet bak sol bek bomboş. Offside. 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 O sol bekin acil de olması lazım. Marco Asensio, Asensio var ya, oradan bizi bitirir. on dakika adam iki tane pozisyon alsa iki dakikada bitirir bizi. Bak Asensio'yu oynuyorlar haklı olarak. Havertz. Faul. Tomori faul yaptı. Şimdi değişikliğin gerçekleşmiş olması lazım. Ben de free kick'i Reece James'e vereceğim. Veremedim. Sterling vursun o zaman. Allah Allah. Abi senin bu Azpilicueta ile zorun ne oyun? Yani bir Azpilicueta'yı alamadı. Azpilicueta ne yaptık? UEFA listesine mi yazmadık? Ne yaptık? Oyunda da öyle bir şey yok. Ah, sol bek bomboş. Oyun bug'a girdi. Sol bek bomboş. Sterling de oyunda değil mi? Aynen, Raheem Sterling oyunda. Azpilicueta çıkmıyor. Niye, bu Sterling'in dokunulmazlığı mı var? Bu herif kontratında oyundan çıkamaz diye bir madde olduğunu zannetmiyorum. Enzo Fernandez, Lautaro Martinez üç sıfır. İşte böyle. İşte böyle Lautaro Martinez bir hat-trick daha yaptı. dört, elli dört, doksan. Rafael Leao kapatıyor orayı ve maç bitti. Lautaro Martinez hat-trick'ini yapıyor.
Ve üç sıfır gibi tertemiz bir galibiyet alıyoruz Şampiyonlar Ligi'nde. Şimdi Nottingham Forest'la bizim hafta içi maçımız var. Cumartesi Nottingham, Salı da West Ham'la kupa. Oo, sıkıntı. Harbi sıkıntı çünkü rotasyonu yapacağız. Şöyle bir yedek kadroya gel. Aubameyang mı? Broja'yı forvet oynat. Aubameyang da elimizde patlayacak. Ee, Mudryk yerine Leao oynasın. Gusto kalabilir. Azpilicueta gelsin bugün Badiashile yerine Aspi. Ee, Kante Kovacic. Kalede Jan Oblak olsun çünkü karşıda Keylor Navas var. Ona bir karşılık olarak Oblak olsun. bir, iki, dört, beş, altı tane keskinliği düşük oyuncu. Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor. Hatta ben bu bölümde West Ham maçında mı oynasam? Tamam, West Ham maçında oynarız. Hani kupa maçında özeti vereceğim. Bu sene bütün maçlar hani işte top altıdan bir takımla oynamadığımız veya şampiyonluğu etkilemediği sürece bütün maçlar önemli anlarda oynayacağım. Ee, ondan sonra önümüzdeki sene de eğer işte şampiyon yine alamazsak ligi simüle edip full fokus Şampiyonlar Ligi. Madueke Madueke bir kontra atak daha. Kovacic. Broja. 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 Mason Mount savunma. Kouyaté ile Forest çıkıyor hücuma. Deniz. Aspi. Yerinde müdahale. Şimdi Madueke topu alacak. Ve bizim için bir orta fırsatı doğacak. Madueke. Haydi Madueke. Gir Madueke. Gir içeri. Çektin. Pasını verdin. Broja savunma. Madueke vurdu kaleci. Madueke vurdu kaleci. Şimdi Broja. Broja.
Broja vurdu. Gol. Mü? Ben gol zannettim, onu dışarı vurmuş. Mount köşe vuruşunu kullanacak. Mason Mount. Gallagher. Gallagher kafayı vurdu Anderson. Dakika elli dört Nottingham Forest hücumu. Bu arada maçın da şu an sıfır sıfır gittiğini unutmayalım. Madueke elli sekiz. Orada Leao boşta, onu gördüm. Madueke, ah, Renan Lodi'yi geçemedi. Ve sıfır sıfır bitti. elli sekizden doksana kadar ne yaptınız? Ne yaptınız elli sekizden doksana kadar? Saklambaç mı oynadınız? Niye pozisyon olmuyor elli sekizden doksana kadar? sıfır sıfır kötü oldu yani. Neyse güzel. Tottenham Lig'de üçte üçle başlamıştı. Onun yenilmesi iyi oldu. Carabao Kupası'nda iki maçı da oynayalım. Önemli anlarda. Ee, West Ham United deplasmanı. West Ham'a karşı geçen maç berabere kalmıştık. Mudryk, Sterling, Reece, Fofana, Militao yok. Militao Badiashile, Chilwell, Forvet Aubameyang, arkasına Felix. Böyle oynayacağım. Ee, bir farklılık olsun. Felix bu sefer on numara deneyelim. Hradecky de Chelsea oyuncusu olarak ilk kez bir maça çıkacak. Hemen formaları değiştirelim. Dur bekle. Biz bunu alalım bu cepte. Bunlar da bu beyaz formalarını alsınlar. Chelsea mavisi ile oynamaya devam. Ya West Ham'la da formalarımız hiç uymuyor ya. Yani o turunculu forma bile hani zar zor uyuyor yani. O şortun beyaz olması çok kötü etkiliyor. Şortun rengini şu oyunda var ya, şort rengini değiştirebilsek işte. Mesela bizim Fener'de e, veya Beşiktaş'ta mesela farklı farklı renklerle kullanabiliyorlar formayı. Şort olarak işte. Bizim Fener'in forması beyaz şortla mevcut. Ama mesela bazı maçlarda lacivert yapsak hiçbir derdimiz kalmayacak var ya.
Hani biraz FIFA'nın başka oyunlardan kopyalaması lazım. Bak mesela N B A Türkiye'de o öyle bir şey yok ama işte oyuncu aksesuarlarının rengini belirleyebiliyorsun. Onların bile karışmaması bazen önemli. Ve maça başlıyor West Ham. Korne ile atak geliştirecekler. Yani Karabağ Kupası'nda bir olsun bizim olsun öyle. Hani belki rakip West Ham diye biraz zorlayabilirim. Ama öyle bir şeyim yok ya. Karabağ Kupası'nda ne yaparsak yapalım önemli değil. Pierre-Emerick Aubameyang serbest atış kullanıyor. Bunu en son bize yazıyorlardı. Fener'e gelecek diyorlardı da onun bir şeyi vardı. Ee, iki tane iki takımda oynadı diye üçüncü de oynayamaz mı? Öyle bir kural vardı. O yüzden kaldı. Şimdi Aubameyang penaltıyı kullanacak. Pierre-Emerick Aubameyang. Yani ben bu videoyu çektiğimde transfer döneminin akıbeti belli değil bizim ligimizde. Eğer gelirse de gelsin. İyi olur. Değişiklik olur derken West Ham penaltı kazandı. Paqueta penaltıyı kullanacak. Ters köşe. Paqueta ters köşe yaptı. bir bir. Paqueta serbest vuruşta kullanacak. Kafa top. Güzel. Bizde kaldı. Şimdi Mudryk. Mykhailo Mudryk. Mudryk. Enzo. Enzo. Enzo Fernandez. Açtı ortasını. Şut kaleci. Hocam orada faul yok mu? Burada dakika ne ara seksene geldi. Downs'la hücum edecek West Ham. Downs, Souček. Korner, Reece James alırsın. Evet, Felix topu alacak. Aubameyang'la hemen oynadı. Pierre Emerick Aubameyang. Aubame, Aubameyang vurdu kaleci. Ve maç bitiyor. bir bir. Karabağ Kupası'nda bir birlik eşitlik. Ve penaltılara geçiyoruz. Çok güzel. Ekstrem bir maç olmayacak. Antonio, Antonio Reis golü attı. Bu adamın da çok ilginç bir <laughs> gol sevinci videosu var. Hala komiğime gidiyor.
Aubameyang gol. Paqueta. Direkte. Direkte patladı Paqueta. Sterling vurdu. Sterling gene aynı köşe. Gene gol. Kaleci gene ortada kaldı. Souček. Direkte patladı. Enzo'nun şimdi güzel bir gol atması lazım. Enzo bak ikidir ortada bu. Bu sefer uçar Enzo üç bir. Eğer Guanza kaçırırsa tur bizim. Gol. Hradecky bir şey de kurtar be ya. Felix risk aldım. Kaleci uçmadı. Korne kullanacak şimdi Maxwell. Korne. Hradecky. Hradecky kurtardı. Hradecky kurtardı. Üst turdayız Karabağ Kupası'nda. Güzel. Karabağ'da üst tura çıkmak iyidir. Ve böylelikle bir videonun daha sonuna geliyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Daha fazlası için takipte kalın ve hoşça kalın.